Almanya'nın Recklinghausen şehri Suderwich semtinde bulunan DİTİB Kuba Camii'nde iki yıl pandemi arasından sonra yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz Mayıs'ta üç gün süren bahar şenliği düzenlendi. Yapılan kermese bölgede bulunan cami dernekleri yöneticileri, din görevlileri, çeşitli S T K yöneticileri ve kalabalık bir vatandaş topluluğu iştirak etti. DİTİB Kuba Camii Dernek Başkanı Mehmet Şentürk ve din görevlisi Yılmaz Urhan B R T V'ye açıklamalarda bulundu.
Karadır kaşların, ferman yazdırır. Bu dert beni diyar diyar gezdirir. Lokman Hekim gelse yaramazdır.
İsmim Mehmet Şentürk, Recklinghausen Suderwich Kuba Camii Dernek Başkanı. İki seneden beri yapamadığımız e, maalesef bu bahar şenliği altındaki eğlencemizi Allah'ın izniyle dün başladık. E, bugün ve yarın devam ettiriyoruz. Buradaki e, gördüğünüz gibi buralardaki bütün vatandaşlara, arkadaşlara, yardım eden arkadaşlardan hepsinden Allah razı olsun.
İsmim Fikret İnan. Öncelikle bugün bizi davet eden Mehmet Şentürk kardeşimize, başkanımıza, huzurlarınızda Mari Fatih Camisi Yönetim Kurulu arkadaşlarım adına kendilerine şükranlarımı ifade ediyorum. Sayın Avrupa'da B T V kanalına bizim gururumuz olan, bizleri yalnız bırakmayan, her yerde yanımızda olan, öncelikle Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Çetinkaya'ya Avrupa'dan saygılarımı, sevgilerimi temenni ediyorum. Selam, selamlarımızı ifade ediyoruz.
Adım İlhami Bektaş, memleketim Elazığ. Bu cemiyeti seksen beşte kurmuşuz. Fakat bizim şu andaki camiyi ise bin dokuz yüz doksan yılında faaliyete geçirmişiz. Ee, doksan yılından bu ana kadar bütün İslami, yani dini konularda çocukların yetişmesiyle ilgili veyahut da toplumumuzun bulunduğumuz bu muhitin dini ihtiyaçlarını gidermek için uğraşmaktayız.
Evet, ben e, Kamil Yılmaz Urhan, bin dokuz yüz altmış sekiz İstanbul doğumluyum. Kendim e, buradaki Diyanet İşleri Başkanlığımızın göndermiş olduğu uzun süreli, yani beş yıllık din görevlisi olarak burada bulunmaktayım. E, gayet güzel bir şekilde birbirleriyle e, saygılı, sevgili, muhabbetli bir şekilde arada e, herhangi bir sıkıntı olmadan kardeşlik e, ruhunu devam ettirerek güzel ahenk içerisinde çalışmaktalar. Bu da tabii bizim buradaki görevimize olumlu anlamda e, sirayet etmekte. Sizlere de buraya e, bu hayır çarşısı, bahar şenliğimiz vesilesiyle geldiğinizden dolayı teşekkür ediyorum. Çalışmalarınıza da başarılar diliyorum. Buradan e, bütün izleyicilere, bütün dinleyenlere sevgi, saygı ve muhabbetlerimi gönderiyorum. Çok teşekkür ederim.
Ben Ahmet Çelik, Marulham Fatih Camisi din görevlisiyim. Buraya sayın hocamızın ve burada çalışmakta olan yetkililerin daveti üzerine inşallah kendilerine eşlik etmeye geldik. Rabbimiz bizi burada topladığı gibi bu şenliklerde, cennette de en güzel şenlikte buluşmayı, görüşmeyi nasip eylesin. Türkiye'de bizi izleyen bütün yurttaşlarımıza, bütün din kardeşlerimize, bütün vatandaşlarımıza içtenlikle, gönülden selamlarımı iletiyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Bakayım şöyle, aferin size ya. Evet.